Yeni bir bölümden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yirmi bir Şubat Cuma saat on beş yirmi bir. Öncelikle kripto para ticaretinden para kazanabilmek için sermaye yönetimi haliyle de psikoloji yönetiminizi kontrol altında tutmak zorundasınız arkadaşlar. Sonrası zaten teferruattır. Şimdi e, bu ve bundan sonraki bölümlerde artık bol pratik bölümü yapacağız. Şimdi bol pratik nedir? Bu işten para kazanabilmek için en az beş bin tane işlemi ardınızda bırakmış olmanız lazım. İyi veya kötü. beş bin tane işlem derken gözünüze fazla gözükmesin arkadaşlar. Yani bu bir ay içerisinde bitiren arkadaşlarımız da var. beş bin tane işlemden sonra zaten kendinizde şunu görebiliyorsunuz. Yani ya benim için işte swingler daha uygundur ya da değildir. Yani ben işlemlerin üzerine yatıp uyuyamam, anında görüntü görmem lazım gibi bazı sonuçlara kendinizin varması gerekiyor. Bunun için de beş bin tane işlemle bu grafikleri kafanızda oturtmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi e, yine kendi işlemlerimden iki tanesini görüyorsunuz. Şimdi e, gördüğünüz gibi öncelikle likidite price'ım benim görünmüyor arkadaşlar. Çünkü benim orada bir sermaye yönetimim var. Sermaye yönetimiyle beraber de bu sistem beni asla lik edemez. Yani benim paramı komple bitiremez arkadaşlar. Şimdi e, B N X'te zaten geçtiğimiz haftalarda da şurayı tırmanırken yaklaşık bir iki bin beş yüz dolarlık bir para kazanmıştım. Bunu da yine YouTube'da videolarını çekerek sizlerle paylaştım. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi bunlar benim kendi işlemlerimdir. Bunları eğer siz de takip ederseniz benim baktığım gözle bir sonraki işlemlerinizde mutlaka faydası olacaktır. Şimdi bulunduğumuz tarih itibariyle ben B N X'te bir long işlem açtım ve bu long işlemin sonucunda acaba nerelere gider bu coin diye şöyle bir genelden baktığımızda size pratik bir yol göstereceğim. E, fakat bunların hepsi indikatördür arkadaşlar. Yani indikatör para kazandırmaz. Para kazandıran şey sizin stratejiniz, bakış açınız ve açgözlü ya da açgözlü olmadığınızla alakalı bir durumdur. Şimdi iki tane işlemim var. Birisi turbo. Turbo'dan da bahsedeceğim. Turbo şu an eksi de ama neden long girdim? İkincisi ise B N X. Şimdi e, bakın arkadaşlar, bu bir basamak gibi. Hani coinler basamak yapıyor, basamak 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 düzeltiyor çıkıyor, düzeltiyor çıkıyor gibi düşünebiliriz.
Şimdi burada ise günlük grafikte B N X bakın bir basamak yapmış ve tekrar artık dün itibariyle de dün e, benim dışarıda işlerim vardı. Herhangi bir işlem alamadım. E, ama uzaktan da takip ettim. Bugün itibariyle de artık müsait oldum ve sizinle de işlemlerimi paylaşıyorum. Şimdi e, burada bakın yine bir yeşil güçlü bir hacimle birlikte kendisini yukarı atmaya çalışıyor. Şimdi size basit bir teknik göstermek istiyorum. Acaba bu coin nerelere gider? Şimdi öncelikle bir yükselen trendten arkadaşlar günlük grafikte bir düz bir çizgimi çiziyorum. Bunu alıp tekrar düşüp yükseldiği yere koyduğumda ise bu coin bir nokta yetmiş iki seviyelerine kadar yükselebileceğini en azından bana gösteriyor. Yükselir mi? Bilmiyoruz. Yani e, dün takip ettiyseniz hani bir tane coin durduğu yerde inanılmaz derecede fırladı gitti. Şimdi onun gibi durumlar tabii ki burada olabilir. Şimdi bunu göstermemdeki amaç şudur arkadaşlar. Eğer short işlemdeyseniz şöyle geçer bir bakarsınız. Kardeşim aa bak burada en azından bir trendin bir yetmiş seviyelerine kadar bu yükselebileceğini gösteriyor. En azından short işlemdeyseniz e bir taraftan da funding rate buradan eksi eksi giderse şu pozisyonda short işlem sizi mahveder arkadaşlar. O gözle baktığınızda en azından kol kesebilirsiniz, işlemden çıkabilirsiniz ya da pozisyona müsait bir yerden de giriş yaparak long kovalayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bunun adı da çubuk indikatörü. Şimdi turbo. Turbo'ya bir bakalım. Turbo'da öncelikle basitçe bizim ee, bir alarm alarmımız var. Yani volatilite. Ne lazım bize arkadaşlar? Yani scalping yapabilmek için bize e, hareket lazım, volatilite lazım. Günde üç bin, beş bin, on bin tane volatilite haberi geliyor. E bize lazım olan şey zaten günde üç tane işlemdir. Hadi bilemedin beştir, altıdır. üç bin tane işlemi birden alabilmek gibi bir e, şansımız zaten yok. Bakın saat on dört kırk beşte hemen burada. Neresiymiş orası? Gelin bakalım. on dört kırk beş. Tam şurası. Bir tane volatilite haberi geldikten sonra, bottan bir volatilite geldikten sonra ben buna direkt hiç bakmadım bile.
Long işlem girdim. Fakat neye bakmadım arkadaşlar? Bakın baktığım yeri göstereyim önce. Ee, çok da aşırı derecede farklı bir şeye bakmadım. Bakın yine günlük grafiklerinde, grafiğinde yükselen bir trendin içerisinde olduğunu görüyorum. Şimdi size de böyle bir volatilite haberi geldikten sonra şuranın içinde günlük bu şekildeyken bakın burada çok belli arkadaşlar. Yani düz bir çizgi bile çizseniz zaten yani kendini kırıp yukarı doğru çıkmak için can atıyor. Yani burada da söylenecek de çok bir sır bir şey yok. Hani gözle görünür bir grafiğin hacmi var. Şimdi buradan eğer biraz daha hacim gelirse bakın sizinle beraber de zaten eksideydi. Eksi, ben kayda girdiğimde eksi yetmiş dolardaydı. E şimdi yürüyor. Buradan ben short aramam. Bak günlük grafik. Burası nereye kadar gelir? sıfır sıfır kırk üç yetmiş dokuzlara kadar bu yürüyebilir. Şimdi değerli arkadaşlar bu tür durumlarda yani e, en az beş bin tane işlemle, o da dediğim gibi gözünüz korkmasın, bir ay içerisinde bitiren arkadaşlarımız vardır. beş bin tane işlemi bu şekilde, aa kardeşim bak günlük buradaymış, bu yukarı gider. Aa bak kardeşim funding rate artıyormuş, buna short girmeyeyim. Aa kardeşim bak saat on dokuz kapanışı geliyor, en azından şu kapanışı bekleyeyim gibi cümleleri kurabilmeniz için beş bin tane işleme girip çıkmışlığınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın benim ikisinde de iki işlemde de stopum yok. Çünkü ben scalp yapıyorum. Ben bunun stop loss'unu nereye koyacağım? Koyamam. Yani nereye? Zaten işin başında bekliyorum. İş terse dönerse vuruyorum kafasına, çıkıyorum, geçip gidiyorum. Ama bu şekildeki durumlarda da bunları görebilmek için arkadaşlar en az beş bin tane işlem mutlaka ve mutlaka yapmak zorundasınız. Ee, bu işlemleri de birazdan güzel bir karla da kapatırım. Açıkçası bugün içinde başka bir hiçbir işlem yapmasam bile benim günüm kurtuldu. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bundan sonraki bölümlerde arkadaşlar bol pratik adı altında bazı işlemlerime, yakakalayabildiklerime beraber gireceğiz. En azından şu tür grafikleri gördükçe de kafanızda daha da şekillenecektir. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.
Walking the trader's path, we find a world of profit intertwined with knowledge gained and skills refined. In the scalping grind, we're not confined. We learn the art, we found our stride. With every trade, we feel the pride. With Trader Club, our guiding star in the trading world. We've come so far. Trader's path to freedom's door. With Trader Club we soar and more and more. Each step we take, a mark we leave. In this scalping weave, we, we believe. Through the highs and through the lows, we navigate as the market flows. With each alert, we act so fast. In this scalping world, our success will last. We've honed our craft, we've found our shine. With every trade, we feel the pride. With Trader Club, our guiding star. In the trading world, we've come so far. Trader's path to freedom's door. With Trader Club, we soar and more and more. Each step we take, a mark we leave. In this scalping weave, we, we believe. No more dark craft, we found our stride. With every trade, we feel the pride. We face the Trader Club, we found our light. In the trading game, we win the fight. Trader's path to freedom's door. With Trader Club, we soar and more and more. Each step we take, a mark we leave. In this scalping weave, we, we believe. Now we celebrate our victory sweet. In the trading world, we'll never retreat. Trader's path, we walk so proud. In this scalping crowd, we stand out loud.
Bu işlemler de benim için yeterlidir arkadaşlar. İşlemleri kapatıyorum. Çok da açgözlü olmanın anlamı yok. Bu fırsatlar hiçbir zaman bitmeyecek arkadaşlar.